Galatasaray Televizyonu YouTube kanalına hoş geldiniz. Herkese iyi haftalar diliyoruz. Bugün otuz Aralık Pazartesi on dokuz sıfır beş ana haber bültenimizle karşınızdayız. Futbolda iki bin yirmi dört yılı içerisinde ulusal organizasyonlarda Galatasaray'ımız kupalara adeta ambargo koydu.
Türk futbolunun iki bin yirmi dördüne sarı kırmızı damga. Futbolda iki bin yirmi dört yılında düzenlenen ulusal organizasyonlarda Galatasaray'ımız iki kupa kazandı. Süper Lig'de iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonunu Galatasaray şampiyon tamamlarken, ligde sezonu yüz iki puanla rekor kırarak önde bitiren sarı kırmızılı ekip üst üste iki, toplamda da yirmi dördüncü şampiyonluğunu kazandı. Süper Lig şampiyonuyla Türkiye Kupası'nı kazananın karşı karşıya geldiği Süper Kupa'da bu yıl iki maç yapıldı. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonu Süper Kupa maçında Galatasaray ile Fenerbahçe karşılaştı. Normalde otuz Aralık iki bin yirmi üçte Suudi Arabistan'da oynanması gereken müsabaka ertelendi. Şanlıurfa'daki maçta sarı kırmızılı ekip maçın ilk dakikasındaki golü sonrası Fenerbahçe sahadan çekildi. Türkiye Futbol Federasyonu Galatasaray'ı üç sıfır hükmen galip ilan etti. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonu şampiyon takımı Galatasaray'ın yirmi dördüncü şampiyonluğu ardından iki bin yirmi dört yılında yeni sezon başladı. Sezon öncesi Süper Kupa maçında Galatasaray'ımız Beşiktaş'a mağlup olurken Avrupa serüveni de sezonun ilk resmi maçının ardından başladı. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonunda UEFA Şampiyonlar Ligi'nde mücadele eden Sarı Kırmızılı ekip Bayern Münih, Manchester United ve Kopenhag'ın yer aldığı grubunu üçüncü tamamlayarak yoluna UEFA Avrupa Ligi'nde devam etti. Sarı Kırmızılı ekip playoff turunda girdiği Kupa ikide Çekya temsilcisi Sparta Prag'a elendi. Bu sezonsa UEFA Avrupa Ligi'nde ilerleyen Galatasaray otuz altı takımla düzenlenen yeni lig formatında altı maça çıktı. Üçer galibiyet ve beraberlik alarak yılı altıncı kapattı. Galatasaray playoff turunu ise garantiledi. Teknik direktörümüz Okan Buruk ise başarılarıyla iki bin yirmi dört yılına damga vurdu. Sarı Kırmızılı ekibi üst üste iki sezon şampiyonluğa taşıyan Buruk, iki bin yirmi dörtte yüz iki puanla zafere ulaşarak rekor kırdı. Tecrübeli teknik adam takımıyla ayrıca Süper Lig tarihinin birçok rekorunu da tarihe gömdü.
Yılın ilk yarısında şampiyon Galatasaray'dan Mauro Icardi, Kerem Aktürkoğlu, Barış Alper Yılmaz, Dries Mertens, Davinson Sanchez, Lucas Torreira, Abdülkerim Bardakçı ön plana çıkan futbolcular oldu. Yılın ikinci yarısında ise Galatasaray'dan Victor Osimhen, Gabriel Sara, Yunus Akgün dikkat çekti.
Başarılı teknik direktörü Okan Buruk geride bırakmaya hazırlandığımız iki bin yirmi dörtte birçok rekora imza attı.
Trendyol Süper Lig'de son iki sezonun şampiyonu Galatasaray'ımız teknik direktörümüz Okan Buruk yönetiminde iki bin yirmi dört yılında birçok rekora imza attı. Galatasaray'daki ilk sezonunda iki nokta kırk dört, ikinci sezonunda da iki nokta altmış sekiz puan ortalaması yakalayan Buruk, kulüp tarihinin en yüksek puan ortalamasına sahip teknik direktörü olmayı başardı. Galatasaray'ımız geçen sezon Süper Lig'de bir sezonda en fazla galibiyet elde eden takım rekorunu elde etti. Sarı Kırmızılı takımımız ligde çıktığı otuz sekiz maçın otuz üçünü kazanarak bir sezonda elde edilen galibiyet sayısında rekor kırdı. Okan Buruk Sarı Kırmızılı takımımızla iki bin yirmi dört yılında deplasmanda seri galibiyet rekorunun da sahibi oldu. Ligin dokuzuncu haftasında Antalyaspor'u üç sıfır mağlup ederek dış sahada ardararda arda on üçüncü galibiyetini yaşayan Sarı Kırmızılı ekibimiz Süper Lig tarihindeki en uzun deplasman serisi rekorunun yeni sahibi oldu. Takımımız sonrasında Bodrum, Sivasspor ve Kayserispor'u da yenerek bu seriyi on altı galibiyete taşıdı. Galatasaray'ımız Okan Buruk'un yönetiminde geçen sezon Süper Lig tarihinde üst üste en fazla maç kazanan takım unvanının sahibi oldu. Takımımız geçen sezon ligin otuz dördüncü haftasında Adana Demirspor'u deplasmanda üç sıfır mağlup ederek daha önce yine Okan Buruk'la kırdığı üst üste maç kazanma rekorunu on beş maça çıkardı. Galatasaray'ımız sonrasında Sivasspor ve Fatih Karagümrük galibiyetleriyle bu seriyi on yediye yükseltti. Teknik direktörümüz Okan Buruk, UEFA Avrupa Ligi'nin dördüncü haftasındaki üç ikilik Tottenham galibiyetiyle bir rekora daha imza attı. Başakşehir ve Galatasaray'ın başında UEFA Avrupa Ligi'nde Tottenham karşısında on altıncı maçına çıkan Buruk dokuzuncu galibiyetini aldı. Tecrübeli teknik adam iki bin dokuzdan bu yana UEFA Avrupa Ligi adıyla düzenlenen turnuvada en fazla galibiyet yaşayan Türk teknik direktör oldu. Okan Buruk Süper Lig'de bir takımla yetmiş beşinci galibiyete en hızlı ulaşan teknik adam unvanını aldı. Ligin on yedinci haftasında Kayserispor deplasmanda beş bir yenen Galatasaray'ımızda teknik direktörümüz Okan Buruk, sarı kırmızılı takımımızın başında doksanıncı lig maçında yetmiş beşinci galibiyetini yaşadı. Galatasaray'ın başında ikinci teknik direktörlük kariyerinde de üçüncü şampiyonluğunu yaşayan Okan Buruk, futbolcu olarak da yedi kez lig kupasını kazandı.
Okan Buruk toplamda on kez de en fazla Süper Lig şampiyonluğu gören isim olma başarısı gösterdi. Tecrübeli teknik adam ayrıca Galatasaray tarihinde Fatih Terim ve Gündüz Kılıç'la birlikte ilk iki sezonu şampiyon olarak geçen Türk teknik direktörler arasına da adını yazdırdı.
Uruguaylı futbolcumuz Lucas Torreira bugün bireysel bir sponsorluk anlaşmasına imza attı ve imza töreninde de açıklamalarda bulundu.
E, Bugün Hummel Lucas Torreira e, anlaşmasının
Uruguaylı futbolcumuz Lucas Torreira bir spor giyim firmasıyla işbirliği anlaşmasına imza attı. Torreira bireysel sponsorluk anlaşmasında basın mensuplarının sorularını yanıtladı.
Pero nada, este, simplemente estoy, estoy feliz de firmar con esta marca, esta empresa que se ha, se ha preocupado por mí durante todo este tiempo. Y, y nada, simplemente disfrutar este año va a ser único para mí y gracias simplemente por estar acá.
Öncelikle herkese iyi günler, gelen herkese teşekkür ediyorum. Ee, gerçekten bugün bir hayalim gerçek oluyor diyebilirim. Ve e, hepinize müteşekkirim zaman ayırdığınız, buraya kadar geldiğiniz için. E, aileme ve arkadaşlarıma da çok teşekkür etmek istiyorum. Beni yalnız bırakmadılar bu özel günde. Ve e, ben biraz gerginim aslında. E, bu, bu tarz şeylere çok alışık değilim. Çok hoşuma e, gitmiyor normal şartlarda. E, benimle ilgilenen bu markayla bu önemli anlaşmayı imzaladığım için de e, çok mutluyum. Ve onlara da çok teşekkür ediyorum. Ve e, bu güzel günümde yanımda olduğunuz için tekrar teşekkürler hepinize.
Galatasaray, Galatasaray es una palabra eh, importante para mí, para, para mi vida. Eh, el día que realmente yo decida dejar el, el Galatasaray, ustedes lo van a saber de parte de mi boca. Hoy, eh, honestamente, soy la persona más feliz del mundo jugando para este club eh, de Turquía. Este, quiero seguir haciendo feliz a la gente y disfrutar con, con mi familia, que está muy feliz acá en Galatasaray.
Evet, Galatasaray, Galatasaray. E, bu kelime benim için çok önemli ve hayatımın çok önemli bir parçası oldu buraya geldiğimden beri. Ve e, Galatasaray'ı eğer bir gün bırakacak olursam benim kendi ağzımdan duyarsınız zaten bununla ilgili sözleri. E, ben bence Galatasaray'daki en mutlu insanım, e, öyle düşünüyorum. Geldiğimden beri bana destek oldu, herkes çok iyi karşıladılar ve hiçbir zaman yalnız bırakmadılar. E, bugün şimdi buradayım, buradan çıkacağız tekrardan Florya'ya gideceğiz, orada antrenmanımız var. Ve nereye gidersek gidelim her zaman yanımızda e, bulunuyorsunuz hepiniz. Ve burada çok mutluyum dediğim gibi. Türkiye'de, e, Türkiye'nin en büyük kulübünde, en iyi kulübünde oynuyorum. Ve burada mutluyum şu anda. Hayatımın en önemli e, anlarından bir tanesi bu.
Eh, vestimos la camiseta más grande de, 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 de Turquía y bueno, la historia manda que tenemos que, que competir todos los años y tratar de conseguir trofeos para darles alegría a los hinchas.
Ailem ve arkadaşlarımla da e, konuştum. altı aydır gerçekten çok yoğun bir tempodaydık ve çok az zamanımız vardı dinlenmek için. Ve e, tabii rahatlamak, birazcık toptan uzak kalmak istedim bu haftada. E, aynı zamanda hem ayaklarımı dinlendirirken bir yandan da kafa dinlemem gerekiyordu. Çünkü biliyorsunuz mental yanı da, yorgunluğu da çok fazla bu işin. E, çok önemli bir yıl yalnız. Şu anda lideriz ligde ve Avrupa'da da iyi bir yerdeyiz. Ve hedeflerimiz var. Sezon sonuna kadar mücadele etmeye devam edeceğiz kupalar için. Ve Türkiye'nin en büyük kulübünde taraftarını mutlu etmek için kupalar almak çok önemli bizim için.
Este, de una mejor manera y, y esperemos tenerlo pronto de vuelta con, con el equipo porque
Evet, Türkiye'nin iyi yanlarından bir tanesi de konudan konuya çok hızlı bir şekilde atlayabiliyor olmak. Ee, biz Mauro ile kardeş gibi olduk. Çok e, fazla vakit geçiriyoruz. Sürekli bana futbol açısından da şahsi olarak da çok yardımcı oldu. Özel hayatımda da çok e, destek oldu bana. Ve şimdi ciddi bir sakatlık geçirdi tabii ki. Ee, hani özel hayatına girmeyeceğim ben burada. Bana düşmez o. Ama e, ailesiyle birlikte şu anda Arjantin'de tedavisini devam ettiriyor. O şekilde daha hızlı bir şekilde dönebileceğine inanıyoruz. Ve e, eksikliğini hissediyoruz tabii ki de. E, Türk futbolu için çok önemli bir isim kendisi. Yani sadece e, kulübümüzde veya takımımızda değil, Türk futbolu için de çok önemli. Ve bizim için de çok önemli tabii ki de. Takımda e, çok özlüyoruz şu anda onu. Onu söyleyebilirim.
En Europa, así que, que nada, quiero simplemente eh, disfrutar. Este, le digo a, a cualquier jugador y a cualquier persona.
Açıkçası Türkçe, Türkiye'ye gelmek e, diye bir fikrim yoktu benim. Çünkü çok iyi bir sezon geçirmiştim Fiorentina'da ve orada kalmak istiyordum. E, fakat e, Muslera beni arayıp durdu ve sürekli aradı, sürekli aradı ve e, Okan Hoca aradı onun dışında. Ve onun sonucunda e, karar verdim ve geldim. Şimdi üç sene sonra bakıyorum ve e, iyi ki de aramışlar beni diyorum. E, Erdem Bey de aramıştı e, ikna etmek için. E, çok önemli isimlerdi benim için. Ve e, hayatımın akışı değişti Muslera'nın aramasıyla diyebilirim. E, çok mutluyum ve dünyanın en mutlu insanıyım diyebilirim. E, hızla gelişiyor zaman. Şu anda yirmi sekiz yaşındayım. Neredeyse e, on yıldır Avrupa'da oynuyorum. Ve keyfim çok yerinde ve hiçbir oyuncunun ön yargısı olmasın buraya gelirken. Onlara da e, bu mesajı vereyim buradan. Çok rekabetçi, harika bir lig ve harika insanlar ve harika bir ülke burası.
Basketboldan galibiyet haberleri aktaracağız. Erkek basketbol takımımız on ikinci haftada Aliağa Petkimspor'u deplasmanda doksan dört yetmiş yedi yenerek galibiyet serisini sürdürdü. Yenilmez Armada galibiyet serisini yediye yükseltti. Galatasaray'ımız Türkiye Sigorta Basketbol Süper Ligi Asım Pars sezonunun on ikinci haftasında Aliağa Petkim Spor'la deplasmanda karşı karşıya geldi. Enka Spor Salonu'nda oynanan müsabakaya erkek basketbol takımımız Otis Livingston, Göksen'in Köksal, James Palmer Junior, Michael Young ve Angel Delgado beşi ile başladı.
Birinci çeyreği yirmi dokuz yirmi altı önde tamamlayan sarı kırmızılı ekibimiz, ikinci çeyreğin sonunda devreyi elli beş kırk sekiz üstün geçti. Savunmasını sertleştiren takımımız farkı da çift haneye çıkardı. Savunmadaki başarısını hızlı hücumlarla takviye eden Galatasaray'ımız final periyoduna yirmi sayı farkla yetmiş altı elli altı önde girdi. Rakibine geri dönüş şansı tanımayan Yenilmez Armada maçı da doksan dört yetmiş yedi kazandı ve iki bin yirmi dörde galibiyetle veda etti. Ligde üst üste yedinci kez kazanan erkek basketbol takımımız toplamda dokuzuncu galibiyetini aldı ve haftayı yirmi bir puanla dördüncü olarak tamamladı. Müsabakada beş basketbolcumuz çift haneli sayı üretti. İzundu on beş sayı ve altı reboundlık bench katkısıyla en skorer oyuncumuz olurken Livingston on dört sayı ve altı asistle oynadı. Buğrahan on dört sayı ve beş asistlik bench katkısı verdi. Karşılaşmayı değerlendiren baş antrenörümüz Yakup Sekizkök, üst üste yedinci galibiyetimizi zor bir deplasmanda aldık. Maç içinde bazı sekanslar yakalayarak istediğimiz skoru buluyoruz. Üçüncü periyotta o ritmi yakaladık ve orada maçı kazandığımızı düşünüyorum. Bench'ten çok katkı alıyoruz ifadelerini kullandı. Galatasaray'ımız Türkiye Sigorta Basketbol Süper Ligi Asım Pars sezonunun on üçüncü haftasında Manisa Basket'i dört Ocak'ta konuk edecek. Galatasaray Çağdaş Faktoring konuk olduğu O G M Orman Spor'u seksen elli sekiz mağlup etti. Sarayın Sultanları iki bin yirmi dördü galibiyetle noktaladı. Galatasaray Çağdaş Faktoring İ N G Kadınlar Basketbol Süper Ligi'nin on beşinci haftasında O G M Orman Spor'a konuk oldu. Mehmet Sait Zarifoğlu Spor Salonu'nda oynanan mücadeleye kadın basketbol takımımız Julie Vanloo, Gökşen Fitik, Cecilia Zandalasini, Brianna Fraser ve Yueru Li beşi ile çıktı. Birinci çeyrek sonunda yirmi altı on üç önde olan kadın basketbol takımımız ikinci çeyreğin bitiminde soyunma odasına da kırk iki yirmi beş üstün gitti. Üçüncü çeyreği altmış bir otuz dokuz önde bitiren sarı kırmızılı ekibimiz parkeden seksen elli sekiz galip ayrıldı. Maçın ardından baş antrenörümüz Ekrem Memnun ve oyuncularımız kanalımıza özel açıklamalarda bulundu.
Deplasmanda kazandığımız için e, çok mutluyuz. E, dönem dönem çok iyi basketbol oynadık. Fark açılınca biraz oyun disiplininden oyun disiplinini kaybettik. E, Bunu düzeltmemiz gereken bir şey. Yani skorla ilgili değil, biz her dakika oyunumuzu geliştirmek için çalışıyoruz. Bunu sahaya yansıtmamız lazım. Dönem dönem çok iyi oynadık. E, kazandığımız için mutluyuz. Tabii canımızı sıkan Lee'nin sakatlığı. E, ne olacağını göreceğiz. E, şu anda bilmiyoruz ama inşallah tatsız bir durum yoktur. Hazırlanıp önümüzdeki maça bakacağız.
Kazandığımız için çok mutluyuz. Önümüzdeki hafta çok önemli bir maça çıkacağız. Fenerbahçe maçına çıkacağız. O maçtan önce çok iyi bir galibiyet oldu. Umuyorum ki aynı galibiyet serimizi devam ettiririz.
Takımca iyi bir performans sergiledi kırk dakika boyunca. Kazandığımız için çok
İyi bir maçtı. İyi savunma yaptık ve rakibimizi altmış sayının altında tuttuk. Önümüzde bizi bekleyen önemli bir maç var. Bu galibiyet önemliydi.
Galatasaray Çağdaş Factoring İ N G Kadınlar Basketbol Süper Ligi'nin on altıncı haftasında dört Ocak'ta Fenerbahçe Opet'i ağırlayacak. Takımlarımızı bizler de kutluyoruz ve on dokuz sıfır beş ana haber bültenimizi noktalarken bir hatırlatma yapalım. Saat yirmi itibarıyla şampiyon kadın judo takımımızı ağırladığımız programı Galatasaray Televizyonu YouTube kanalında izleyebileceksiniz. İyi akşamlar, hoşça kalın.